Steve Jobs, hayallerle kodlanan bir çocuk. Steve Jobs, küçükken eski radyoları ve telefonları söküp nasıl çalıştıklarına bakmayı çok severdi. Evin garajı onun en sevdiği yerdi çünkü orada her şeyin içini açabilir, merak ettiklerini deneyerek öğrenebilirdi. Bir gün Steve, "Bir makine yapacağım ve herkes onu kullanabilecek," dedi. Bunu söylediğinde sadece bir çocuktu ama aklındaki fikirler çok büyüktü. Okuldayken fazla kuralları sevmezdi ama hayal kurmayı çok iyi bilirdi. Yıllar geçti, Steve büyüdü. En iyi arkadaşı Steve Wozniak'la birlikte bir bilgisayar yaptılar. Bu bilgisayarı evlerinin garajında tasarladılar. Ona Apple adını verdiler. Çünkü Steve, insanların bu bilgisayarı kullanırken korkmadan, tıpkı bir elma yer gibi rahat hissetmesini istiyordu. Sonra iPod, iPhone ve iPad gibi cihazlar geldi. İnsanlar müzik dinleme, konuşma, hatta oyun oynama şeklini tamamen değiştirdi. Steve Jobs'un en büyük gücü, hayal kurmak ve asla vazgeçmemekti. "Farklı düşün," diyerek milyonlara ilham verdi.